İYİ Parti'ye dönelim mi?
Dönelim.
İYİ Parti sözcüsü Kürşat Zorlu bir açıklama yaptı. İddialı bir açıklama. Sayın Meral Akşener'in e, altılı masanın sahibi olduğunu söylediğini ifade etti. Şimdi izleyelim bakalım, bir açıklamayı tamamını verelim. Üstüne konuşacağız.
Nereye almış?
Dün akşam Başkanlık Divanı üyelerimiz ve milletvekillerimizle bir buluşma gerçekleştirdik rutin. Sayın Genel Başkanımızın orada şöyle bir önemli ifadesi oldu. Altılı Masa'nın sahibi biziz, İYİ Parti. Ve bu masanın başarılı olabilmesi için başta masayı oluşturan bütün partilerin bu sürece hassas bir şekilde yaklaşmasının gerektiğinin altını çizdi.
Şimdi altılı masanın sahibi İYİ Parti midir? Meral Akşener böyle bir çıkış yapmış, bunu iddia etmiş. Böyle diyor Kürşat Bey. Ne diyeceksiniz siz?
Bu kısma biraz güzel hazırlandık.
Hı hı.
İzleyicimize de farklı bir şey göstermek istedim bu yayında. Altılı Masa'nın bu hafta içerisindeki yaşadığı farklı farklı olayları, yani liderlerin ve ekiplerinin söylediklerini size yansıtmaya çalışacağım.
Evet.
Bir e, ekrana da verebilir misiniz?
Şimdi altılı masada ciddi bir Cumhurbaşkanlığı düğümü var.
Şu anda bakın. Şimdi düğümü var. Şimdi Altılı Masa'da bu hafta neler olmuş?
Evet.
Hepsine tek tek bakarak devam edeceğiz.
Hı hı.
Şimdi e, biraz önce dedi ki, özür diliyorum ismini unuttum. E, Kürşat Zorlu Bey dedi ki Altılı Masa'nın sahibi biziz.
Hı hı.
Şimdi buradan şunu anlamamız lazım. Altılı Masa'yı Sayın Akşener oluşturdu. Ve orayı bu hale getiren kişi o. Demek ki burada bir kere Sayın Kılıçdaroğlu dışarı çıkmış durumda.
Hı hı.
Yani bu masayı oluşturan ana kişi Sayın Kılıç, e, Sayın Meral Akşener. Şimdi Ahmet Davutoğlu bu hafta içerisinde, bakın şimdi size tezatları göstereceğim. Ve benim bu anlattıklarımı gördükten sonra kıymetli izleyiciler, bunların nasıl ülkeyi yöneteceğini bana bir izah etsin birisi.
Hı hı.
Şimdi bakın. Sayın Davutoğlu'nun bir konuşması var. Şimdi burada yazıyor. Nerede Sayın Davutoğlu? <clears throat> Altılı masadaki liderler Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak görev almalı diyor. Ne diyor? Altılı masadaki liderler Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak görev almalı diyor.
Hı hı.
Yani buradaki gördüğümüz herkes kabinenin bir üyesi olacak.
Hı hı.
Sayın Ahmet Davutoğlu'nun dediğine göre.
Evet.
Evet, onun bir konuşması var.
Onu verelim isterseniz arkadaşlar.
Verelim.
Bakalım Sayın Davutoğlu neler söylemiş tam olarak, üstüne konuşalım.
Ne demiş?
Mesela altı liderin Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak kabinede etkin bir şekilde görevde olmaları mı?
O konuda hepimizin aslında böyle olması gerektiği yönde bir şeyimiz var. Ama o milletvekili olma vasfını yitirmeyi de beraberinde getirebileceği için hmm. bunu iç tüzükle aşabilirsek veya bir değişiklikle o olabilir. Bir taraftan da meclisi güçlendirmek istiyoruz. Liderler de mecliste, mecliste olmalı. Olması gerekiyor.
Çünkü temel
Şimdi diyor ki altı kişi altı tane bakan olacakmış.
Hı hı. Hı hı.
Yani sıfır nokta bir oyu olan da yüzde bir oyu olan da Sayın Akşener gibi yüzde on oyu olan da birer tane bakanlık alacakmış. Sayın Davutoğlu'na göre.
Hı hı.
Peki Sayın Temel Karamollaoğlu ne diyor? Cumhurbaşkanını siyasi parti liderleri yönetecek diyor.
Cumhurbaşkanını siyasi parti liderleri yönetecek diyor.
Şimdi Allah Allah. E siz her biriniz kabinede bir üye olacaktınız. Sayın Davutoğlu öyle dedi.
Onlara danışarak karar alacak dedi. Böyle bir açıklaması var Sayın Temel Karamollaoğlu'nun.
Şimdi bir dakika. Temel Karamollaoğlu'nun dediği kelime aynen şöyle.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı adayı altı genel başkanın oluşturduğu eş güdüm kurulu ile birlikte koalisyon olarak yönetilecek.
Evet.
Şimdi Ahmet Davutoğlu diyor ki altı tane biz kabine üyesi olacağız.
Hı hı. Cumhurbaşkanı yardımcısı olacağız hepimiz diyor.
Şimdi Ahmet Davutoğlu'na inansak bu bu böyle. Ama bir bakıyoruz şimdi Temel Karamollaoğlu, Karamollaoğlu dedi ki hayır. Eş güdüm kurulu olacak. Biz altı tane genel başkan burada olacağız. Bakanları, bürokratları biz atayacağız.
Hı hı.
Bak bakanları, bürokratları biz atayacağız. Bunları gelen Cumhurbaşkanı yapmazsa o da onun karaktersizliği diyor. Ben şimdi Ahmet Davutoğlu'na inanırsam kabine üyesiler. Yok inanmazsam, Temel Bey'e inanmaya kalkarsam o zaman buradaki herkesi bu altı kişi yönetecek.
Hı hı.
Yani Cumhurbaşkanı bir iş yapmadan önce bu altı lidere soracak kurula.
Hı hı.
Burada tüm bakanları da bu altı lider belirleyecek. Şimdi bakın ikinci tezat.
Hı hı.
Şimdi bir video hazırladık. Ali Babacan'la Sayın Meral Akşener'in tezatları. Bakın bu haftaki tezatlar sadece bu. Bu hafta içi olan hadiseleri size bir şema halinde getirdim.
Hı hı.
Bir, bir isterseniz ona verelim.
Sayın Meral Akşener'e de soruldu.
Buyur.
Sayın Ali Babacan'a bakalım neler söylemişler Cumhurbaşkanlığı adaylığına ilişkin, verelim.
Deva Partisi ve Ali Babacan'ın adayı var mı kafasında?
Bugün itibariyle biz henüz altılı masada, yani liderlerin oturduğu masada herhangi bir isim konuşmadık. Herhangi bir isimle olumlu bir değerlendirmede de bulunmadık. Olumsuz bir değerlendirmede de bulunmadık.
Aleni bir biçimde, bunu ben altılı masanın mensuplarına da söylemiştim. Eğer bu masada bu iki arkadaşımızdan biri aday gösterilirse biz hayır demeyeceğiz. Hem Ekrem Bey hem Mansur Bey.
Mansur Yavaş'ı kastediyorsunuz.
Liderlerin oturduğu masada herhangi bir isim konuşmadık.
Şimdi Sayın Babacan bir isim konuşmadık. Onun devamında da katiyetle gündeme getirmiyoruz. Böyle bir karar aldık diyor o konuşmanın devamında.
Duygu Hanım, Allah aşkına hangisine inanacağız?
Sayın Meral Akşener.
Sayın Babacan diyor ki hiç kimseyi konuşmadık.
Hı hı.
Sayın Meral Akşener de diyor ki ben masaya Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş'ı söyledim. Bir tanesi diyor ki kabine üyeleri biz olacağız. Öteki diyor ki yok kabine üyelerini biz belirleyeceğiz toplantıda. Hiçbirinin birbirine dediği tutmuyor.
Bir taraftan Sayın Kılıçdaroğlu neredeyse adaylığını ilan etti. C H P rozetini çıkardı.
Peki Sayın Kılıçdaroğlu'nun üç Aralık vizyon toplantısı buradaki olan bütün hadiselerini hepsini çöpe atmıyor mu?
Yani evet. O diyor ki Kılıçdaroğlu da ya siz oynayın. Biriniz aday belirlemeye bakın. Biriniz onu söyleyin, kabineyi belirli. Ya diyor ki benim yetmiş tane siyaset üstü adamım belli diyor Sayın Kılıçdaroğlu.
Hı hı.
Bunlarla yöneteceğim Türkiye'yi diyor. E hani siz o zaman nerede bakan atayacak bunlar? Şimdi ey aziz milletimiz, Allah aşkına bir hafta içerisinde hiçbirinin birbirine dediği tutmayan bu kadro Türkiye'yi yönetecek, öyle mi? Şimdi biz bunları yönettireceğiz Türkiye'yi. Ya bir tanesinin konuştuk diyor, bir tanesi konuşmadık diyor. Biri diyor ki bakanları biz atacağız, biri diyor ki yok onları yöneteceğiz. Ve açıklama yapıyorlar.
Hı hı.
Masada konuşulduğu söyleniyor bunlar. Ama hiçbiri doğru değil. Hangisi doğru ya da bilemiyorum ki. Belki Sayın Akşener doğru söylüyor. Belki diğerleri yanlış söylüyor. Peki hangisine inanacağız? Nasıl yönetecek bunlar Türkiye'yi? Soruyorum. Milletimize soruyorum.
Hı hı.
Şunların ülkeyi nasıl yöneteceğini bana bir izah edin. Bugüne kadar Sayın Devlet Bahçeli bir tane hadisede Sayın Cumhurbaşkanımızı yalnız bıraktım. Her hadisede yanında oldu.
Bir söylem birliği var. Bu masada yok maalesef.
Tebrik edilmesi gereken ve alkışlanması gereken bir kişi. Gerçekten söylüyorum bakın.
Hı hı.
Sayın Devlet Bahçeli'nin bir makam hırsı yok. Bak bunu çok net olarak size söyleyeyim.
Hı hı.
Bugüne kadar en ufak bir makam hırsı olmadığını, kendisinin ve ekibinin olmadığını her fırsatta gösterdi. Onun tek derdi devletinin ve milletinin daha iyi bir refahta yaşayabilmesi ve e, güvenlik içerisinde olabilmesi.
Evet.
Bunu çok net gösteriyor. Allah aşkına herkese soruyorum. Devlet Bey hakkında olumsuz konuşanlara da soruyorum. Bugüne kadar hangi makamı istedi bu konularla alakalı? Bakın işte altılı masa. Bize bakanlık verilecek. Bakanları biz atayacağız.
Hı hı. Hı hı.
Onu biz yöneteceğiz. Yavaş olsun, İmamoğlu olsun. Birbirlerine girmiş durumdalar. Bunlar hükümet kursunlar. Ben size bir şey söyleyeyim. altı ay içerisinde Türkiye iflas noktasına getirirler. Her kabine toplantısında bir kitap fırlatma, Ecevit'in zamanındaki gibi, Necdet Sezer kendi aralarında olduğu gibi hadiseler ceyran eder.
Hı hı.
Daha şimdiden anlaşamıyorlar.
Maalesef bir söylem birliği oluşmadı. Dokuzuncu kez toplanıldı geçtiğimiz günlerde.
Duygu Hanım, ben bir şey bilir bir şey söylerim.
Sadece sistemi değiştireceğiz diyorlar. Bir sistem değişikliğine gideceğiz ama...
Bakın ben on dört yaşımdan beri öylesiyle böylesiyle siyasetin içerisindeyim.
Hı hı.
Ben on dört yaşımda Refah Partisi Gençlik Kollarındayım. Şu anda kırk yaşındayım. Yani bayağı bir yıl oldu. Herkes aslına çeker. Bu tecrübeyle sabittir. Herkes aslına çeker.
Hı hı.
Buradaki herkesin aslına çektiği bir durumda ihtimal yok ki bu koalisyon devam edebilsin. Niye? Ya bir tanesi kendimi ülkücüyüm diye sözde e, söyleyecek. Bir tanesi sosyal demokrat olacak. Bir tanesi milli görüşçü olduğunu söyleyecek. Bu ekipleri bir araya getireceksiniz ve çok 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 uyum içinde çalışacak. Mümkün değil. Herkes sonunda aslına çeker ve kavga çıkar. Bakın ben size söyleyeyim. Çünkü herkes kendi ideolojisinin bir şeyini yapmaya çalışacaktır burada.
Hı hı.
Ya da Güçlü olana hizmet etmek zorunda kalacak. Şimdi burada Kemal Kılıçdaroğlu hepsine aslında bir gol attı.
Hı hı.
Ne dedi? Ben vizyonumu ortaya koydum. Siz geride kaldınız. Bir kere bunu çok net olarak söyledi.
E, Sayın Kılıçdaroğlu bir, e, bir iddia koydu ortaya. Neredeyse adaylığını açıkladı ama diğer taraftan Meral Akşener ısrarla Sayın İmamoğlu'nu ve Mansur Yavaş'ı işaret ediyor. Şimdi bu masa dağılır mı?
Bu Sayın Kılıçdaroğlu'nu yıpratan bir şey.
Hani yani o koalisyon oluşmadan önce masa sizce seçime beraber gider mi bu şartlar altında?
Ben Sayın Akşener'in bu masayı dağıtmamak için elinden geleni yapacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ama her ne kadar uğraşsa da ben İmamoğlu'nun ve Yavaş'ın da aday olabileceğini düşünmüyorum.
Evet.
Bu ne demek? Lütfen hepsini birlikte verir misiniz ekrana?
Hı hı.
Ben bunun şu demek olduğunu söylüyorum. Bugün Sayın Kılıçdaroğlu eğer adaylıktan çekilirse bu şu demek. Türkçe karşılığı. Ben beceriksizim. Toplum beni beğenmiyor. İmamoğlu'nu veya Sayın Mansur Yavaş benden daha çok seviliyor. Ben bunu kabul ettim deyip nefsini bir kere ayaklarının altına ezmek zorunda.
Hı hı.
Bunu yapmadığı sürece zaten e, mümkün değil geri çekilmesi. E, bu bir genel başkan için de çok kolay bir şey değil. Onları seçtirttiren en büyük irade kendi açısından e, Sayın Kılıçdaroğlu onların kendisinden daha iyi olduğunu söyleyecek topluma.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi biz Kılıçdaroğlu aday olmadı. Ben buradan soracağım. Siz sormayacak mısınız? Niye İmamoğlu'nu aday yaptın? Sen İmamoğlu'ndan becerik, beceriksizsin demeyecek miyiz?
Hı hı.
Diyeceğiz. Peki bunun karşılığında Sayın Kılıçdaroğlu topluma ne diyecek? Bence artık Sayın Kılıçdaroğlu bu kısmı çoktan geçti. Eğer bundan sonraki kısım onun için bence bir siyasi intihar. Tabii yapar yapmaz.
Yani Sayın...
O onlara kalmış bir şey. Hepsi aday olabilirler sonuçta yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama dediğim gibi yani bunu kabul ederek bunu olmalı. Hani ilk baştaki gibi Sayın Muharrem İnce'yi aday gösterdiği süreçteki gibi. Ben aday, mesela ne dedi Akşener, Sayın Akşener? Ben aday olmuyorum dedi. Ta baştan.
Evet, ben başbakan olmak istiyorum dedi.
Ben beceriksizim demedi. Ben aday olmuyorum deyip çekildi.
Hı hı.
Kendisi şu anda başka bir pozisyonda. Sayın Kılıçdaroğlu baştan bu pozisyonda olsaydı ona da kimse bir şey diyemezdi. Ama baş, şimdi diyor ki Türkiye'yi yöneteceğim, sizden böyle hesap soracağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Ama aday olmayacak.
E, Sayın Meral Akşener'e soruldu Kılıçdaroğlu'nun adaylığı.
Ben bunu çok gerçekçi bulmuyorum.
O konuyu geçiştirdi, bakarız dedi.
Şimdi H D P'den de oy alabilmek açısından buradaki isimlerin arasında en güçlü isim Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.
Hı hı.
Kılıçdaroğlu'ndan sonra H D P'den en çok oy alabilecek aralarındaki isim bana göre, yani Kılıçdaroğlu'nun belki beşte biri kadar alamaz ama Ali Babacan alır. Yani H D P'lilerle yakınlık açısından.
Hı hı. Hı hı.
Burada Kemal Bey H D P'den en çok oy alabilecek kişi olarak gözüküyor. H D P'liler de onu istiyor.
Hı hı.
Bir de kendi vizyon toplantısındaki katılan gazetecilerin birkaçıyla ben telefonla görüştüm. C H P bizi çağırmadı oraya biliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, Kılıçdaroğlu'nun toplantısında C H P'ler inanılmaz motiveydi. Bakın size söyleyeyim.
Yani Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığına inanmış bir C H P örgütü olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Evet.
Bakalım önümüzdeki günler neler gösterecek.
Gösterecek.
Şimdi e, biliyorsunuz H D P'li Garo Paylan bazı açıklamalar yaptı. İYİ Parti ile e, birlikte hareket etme noktasında bazı açıklamalar yaptı. Şimdi verelim o açıklamaları, üstüne konuşacağız.
İYİ Parti ile H D P'nin artık fikri olarak bir araya gelme şansı zaten yok.
Hı hı.
Çünkü İYİ Parti başka bir ucu temsil ediyor. Biz apayrı bir noktada daha, çok daha demokratik toplum önerimiz var. Ama şu sorumluluğumuz var. Türkiye büyük bir karanlığa doğru sürükleniyor ve köprüden önce son çıkışa doğru gidiyoruz.
İYİ Partililer H D P'lilerle asla masaya oturmayız, masaya oturanlarla da işimiz olmaz gibi açıklamalar yapıyor. Asgari müşterekte buluşmak için İYİ Parti ile bir araya gelmeye, oturup konuşmaya ve belli konularda uzlaşmaya hazırsınız gibi gözüküyor. Doğru mu?
Biz bağrımıza binlerce taş basıyoruz. Yani İYİ Partililer bizden haz etmiyor da biz İYİ Parti'den haz ediyor muyuz? Hayır, hiç haz etmiyoruz. Ama bağrımıza taş basıyoruz, yutkunuyoruz.
Musunuz? O en son kelimeyi de lütfen ekranda bir durdurun arkadaşlar. Sizden rica ediyorum. Ne diyor? Bağrımıza taş basıyoruz ve yutkunuyoruz.
Hı hı.
Yani İYİ Parti ile işbirliği yaparız diyor.
Evet.
Kim diyor? H D P diyor.
Köprüden önce son çıkıştayız.
Köprüden önceki son çıkış, bunlardan kurtulmak için İYİ Parti ile işbirliği yaparız diyor.
Hı hı.
Ben demiyorum, Garo Paylan diyor. İYİ Partililer, biz size bunu söylediğimiz zaman ondan sonra bize kızıyorsunuz.
Tepki gösteriyorlar, evet.
Tepki gösteriyorsunuz. İşte buyurun. Ta, bağrımıza taş basıyoruz, yutkunuyoruz diyor. Ama siz de işbirliği yapabileceklerini söylüyorlar.
Bu bir itiraf niteliğinde neredeyse.
Ben bu vatanın evladı olarak İYİ Partililerin H D P ile bir işbirliği içerisinde olmasını zerre kadar istemem.
Hı hı.
Bunu siyasi olarak bakmıyorum. Bu başka bir şey. Umarım böyle bir durum olmaz. Çünkü siyaset, yani toplumda insanlara bir şey vaat edersiniz. Ülkenizi daha iyi bir noktaya getirmek için yaparsınız. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Muhsin Yazıcıoğlu abimiz bugüne kadar aldığı oya hiç bakmadı.
Hı hı.
Namusuyla, şerefiyle ve haysiyetiyle bu ülkede mücadele etti. Ve şehit oldu gitti. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Hiçbir zaman o için eğilmedi. Bütün ülke hala Muhsin Yazıcıoğlu'nu rahmetle anar. Onun ismi geçtiği zaman kimse kötü konuşmaz. Pırıl pırıl bir insandı der. Çok oy almadı. Çok öyle yüksek oylar e, oranlarına ulaşmadı.
Hı hı.
Ama bütün insanların kalbinde yer edinen, yani e, o itibarı insanların içerisinde olan bir kişiydi.
Hı hı.
Allah rahmet eylesin.
Hı hı.
Siyaset her zaman öyle bir oy alacağım, şu makama geleceğim, bunu yapacağım, bunun için değil. Vatanın milletin için yapıyorsan yüzde bir de oy alabilirsin, yüzde on da alabilirsin, yirmi de oy alabilirsin. Onu vatandaş takdir eder.
Ama bu dünyadan göçüp gittikten sonra bir Muhsin Yazıcıoğlu edasıyla gitmek var. Bir de insanlar size bakıp işte bu H D P'lileri desteklediler. Zamanında bunlarla birlikte oldular. Ülkemize bu hainlikleri yapmak isteyenlerle bir arada oldular diye insanlar da sizi farklı da anarlar. Bir de böyle bu dünyadan göçüp gitmek var.
Evet.
Allah herkese e, güzel bir şekilde bu dünyadan göçüp gitmeyi nasip etsin. Hepimize, biz dahil olmak üzere.
Evet, hepimiz.
Hepimiz faniyiz. Bir gün biz de göçeceğiz, gideceğiz.
Hı hı.
O yüzden yani siyaset sadece böyle bir şey değil.
Evet.
Bunu da söylemek isterim.
Hı hı. Peki.